Su nasıl içilmeli? Öncelikle su içmek için bir bardağa ihtiyacımız var. Bardağı yavaşça önümüze koyduğumuz zaman dikkat edin, bardağın kulpundan tutuyoruz ki ısımızı bardağımıza geçirmeyelim. El izi bırakırsak annemiz bize geçirebilir. Suyumuzu yavaşça aktarırken ona aşk sözleri söylersek su şevke gelecektir, damarlarımıza iyi karışacaktır. Hola hemen şakada la va şakada. Kulpundan tutmadan önce şu hareketi yapıyoruz. Ve burada suya şevkimizi yukarıdan aşağı saldıktan sonra bir yudum bardağımızdan alıyoruz. Yaptıktan sonra suyumuzu yutuyoruz ve şunu yapıyoruz. Sonra suyumuzun hepsini içebiliriz.